Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz köpek beslemiyoruz. Biz adeta aslan besliyoruz. Aslan. Evet. Başkaları diyor ki sen bu kadar köpeği ne yapacaksın? Bizdekiler köpek değil. Bizdekiler maşallah subhanallah birer aslan, birer leopar. O şekilde. Allah tüm yetiştiricilere, tüm koyunculara da böyle köpekler nasip etsin. Bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Soracaksınız bu avın sonu ne olacak diye. Bu avın sonu yukarıdaki zat aşağıya inmediği sürece bu av bitmez. Bizim de bu avın sonunu beklemeye vaktimiz yok. Aynı dediğimiz gibi. Çünkü bunların hepsi dolmuşlar. Artık tam manasıyla hedefe kilitlenmiş durumdalar. Bakın. Bu gördüğünüz bir panter, bir jaguar değil. Bu bizim Gökçe. Sivaslı Gökçe. Bu da oğulları. Bu da teyzesi. Salih, avı sonlandırıyoruz oğlum. Hadi gidelim. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar sağlıcakla kalın.